Şimdi sorsak hepimize diyoruz ki biz Allah'ı çok sevmek istiyoruz. Ama virtimi çekemiyoruz. Şimdi virt çekemeyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Sevgili abilerim, önce gideceğiz bir köşede Allah'tan af dileyeceğiz. Özür dileyeceğiz. Muhakkak bir yanlış yapmışızdır ki Allah Azimuşşan bizden o hali almıştır zikri. Ağlayacağız, başka gelmez, ben biliyorum. Kendimden biliyorum. Zırıl zırıl ağlayacağız, Allah'tan af diyeceğiz. Özür dilerim Allah'ım diyeceğiz. Tövbe diyeceğiz. Tekrar bana nasip eyle diye yalvaracağız. Çünkü Gavs Hazretleri buyurdu ki, Sofi de zikir çekmeye başladığı zaman dedi Allah Celle Celaluhu onun kalbine bir melek koyar. Ona sohbet eder. Şimdi sohbet hepsi ha dedi, hakikaten der ya. Lan benim zikir çektiğim zaman da bana bir melek durmadan kalpten beri bir sohbet geliyordu der. Şimdi hep bütün sofi abiler bilir onu. Öyle mi Hacı abi? O melek durmadan kapat başka işteki ona işte bak birazdan namaz vakti var. Hadi namaz kılma hazırlan. Ulan Allah Allah, böyle bir şey işte yoktu. Halbuki o melek ona hep hayret tebliğ ediyor. Bak işte bu kadın geçiyor lan, bakma diyor kadın, bak günahtır, Allah'a bak incinir burada. Bak bakma işte şu pis şeylere. Bak hadi sen bak bir zamanı göre hadi abdest al hemen bir. Ulan bunu hep bize bu melek söylerdi bunu yani. Sonra dedi Sofi dedi gaflete düşer, dünyaya dalar, ona buna buna dalar, zikir çekip zikri bırakır dedi Gavs Hazretleri. Sonra dedi 3 ay bir zaman daha da o melek orada virt çekmek onu o Sofi'de sıkıştırır. 3 ay daha da sıkıştırır. Aman Sofi yapma Sofi, zikir çek Sofi, virt çek Sofi diye. Sofi düşe kalkar ne yapar? Çekmez. 3 ay sonra da o melek dedi gider arşa. Allah Celle Celaluhu ona emreder. Der ki ey falan kişinin meleği, bana dedi yalvar ki bir sene ben ona tekrar zikri nasip edeyim. O melek ona yalvarır. Sofi'de düzelme hali olursa Allah Azze ve Celle tekrar ona nasip eder. Virdi nasip eder. Etmedi. Allah dedi o meleği oradan alır, başka bir zikre çekmeye başlayan Sofi'nin kalbine koyar. Vallahi kardeşlerim, Allah-u Teala'nın bize zerre-i miskal kadar ihtiyacı yoktur. Zerre-i miskalın zerresi kadar Allah-u Teala ihtiyacı yoktur. Bizim Allah'ımıza çok ihtiyacımız var. Hem dünyamızda hem ahiretimizde. Dünyaya bakıyorsun şimdi kardeşlerim, her taraf ateş. Her taraf gaflet içinde. İnsanlar gaflet içinde, günah içinde. Aleni artık zinalar yapılıyor. Aleni günahlar işleniyor. Belli ki dünya son zamanı geliyoruz artık yani. Şu zamanda kurbanlar o kadar kıymetli ki amel. Cebrail Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi melekut aleminde benden daha güzelini yarattın mı? Yok Cebrail dedi Allah Azze ve Celle. En güzel melek seni yarattım. Sen meleklerin Muhammed'isin dedi ona. Öyle hoşuna gitti, öyle hoşuna gitti ki bir namaz kıldı. 20 yıl sürdü. 20 yıl 2 rekat namaz kıldı.
Namaz bizi dedi ki ya Rabbi sana olan şükrü biraz olsun dedi yerine getirebildin mi dedi, zerre kadar dahi olsa. Getirdin ya Cibril dedi. Ama dedi benim Muhammed'im gelecek. Onu görmeden iman eden ahir zaman ümmetleri olacak. O ümmetin kıldığı, şimdi bizim kıldığımız 2 rekatlık namaz, senin bu namazın benim için daha eftal olacak. Aman kardeşim namazı sımsıkı sarılalım, abdeste sımsıkı sarılalım. Bu sofilik hobi işi değildir. Hani insan gider ya balığa, ava, bilmem oraya buraya gider, hobi olarak işte kuş besler, karga besler, bilmem ne yapar. Hobi değil bu sofilik. Sofilik demek bir yaşam biçimi demek. Sofi nasıl yaşar? Gece imsaktan yarım saat önce kalkar, lavabosuna gider, güzel bir abdestini alır, 2 rekat, 4 rekat neyse muhakkak teheccüd namazını kılar. Teheccüd namazı kurbanım çok önemli bir namazdır. Allah buyuruyor ki Azimüşşan, teheccüdün yoklamasını diyor ben alırım. Allah alıyor yoklamasını teheccüdün. Kim bu şerefe nail olmak istemez ya? La 2 rekat namaz, nefsi ezeceğiz. Zaten sabaha kalkacağız kardeşim. Sabah 4 kılacağımızı kalkmadan yarım saat önce, imsaktan önce. Kıl 2 rekat teheccüd namazı rahat, et duanı. Vallahi billahi kardeşim teheccüden sonra ettiğim bütün duanın arasında hiç perde yok. Hiçbir melek yok. Direkt Allah Azimüşşan'a sensin kurban olduklarım. Ağlayın orada, isteyin orada, sevin orada, gülün orada. Direkt Allah Azimüşşan'a karşı karşıyayız. Ne istiyorsan. Allah'ım çocuklarımı ver bana. Allah'ım anam babam bana ver ya Rabbi. Allah'ım sofi kardeşlerimi beni ayırma ya Rabbi. Mürşidimin makamını ya Rabbi âli eyle ya Rabbi. En yücelere çıkar ya Rabbi. Ya ne istiyorsan. Şap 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 yapıştır kardeşler.